Anne ben böyle geleceğim, sen de böyle yapacaksın. Hoş gelmişsiniz TRT'ci.
Ay, baksana şunun güzelliğine ya.
Anne tavuğu al da kaç.
Şu horozlardan korkuyorum ben
Tavuğu al da kaç sen.
İçeri sokuyoruz.
Alayım mı ondan bir tanesini?
Bak.
Ya ellemesene tavukları.
Bak bu ağaçların kendini güzel.
Baba akşam haberlere ver de şunu bir şikayet edelim.
Değil mi? Dudağı açılınca annem başı yapıyor mu?
Çağırsana şu hayvanları Kübra.
Ben bir çağırayım, bekle baba.
Git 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 git.
Şurayı söyle sen.
At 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 Kübra.
Gel bili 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 gel bili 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 gel bili bili bili.
Ne kucakladın şimdi orada?
Sen Fahriye bacım içeri mi döktün yemi? Dur dur bak. Oo. Maşallah maşallah.
Ay maşallah.
Aferin lan sana.
Bakıcımız da buradadır.
Hem hemşire hem bakıcı.
Verdin mi şimdi fare yemlerini? Yemlerini verdin mi?
Doğaçlama haberin yokmuş gibi.
Göktü bak Göktü. Göktü tavukları gördün mü bak.
Evet, kameramız el değiştiriyor. Biraz da Sinan Uçar.
Gel bakalım. Kubi.
Geliyoruz. Yakın çekim.
Kubilay. Abicim.
Efendim abi. Akşam Facebook'ta mı?
Kamerayı mı alıyorsun?
He. Akşam Facebook'ta, ona göre bir şeyler söylemek ister misin?
Yok, şu anda söylemek istemiyorum. Kovanın içindeki su değil mi Kubi?
Ben bilmiyorum.
Şu sulu.
He, evet su.
Ondan su içiyorlar.
Yakup Bey, akşam Facebook'tasınız. Ne söylemek istersiniz?
Heyecanlıyız.
Şu kuşları da çeker misin Kubilay?
Evet. Kuşlar çok belli olmuyor ama sayın Facebook takipçileri, şöyle yakınlaştıralım.
Kuşları da çeker misin? Ne güzel ötüyorlar değil mi? Bak, çocukları da çek.